E, o yüzden şu an e, zaten ses kontrol de bir yapmıştık. Ahmet Han da beni duyuyorsa, duyuyor mu bilmiyorum. Duyuyor değil mi?
Evet hocam, sizleri duyuyorum.
Tamam. E, bugün beşinci yumumuzdayız. Yum webinarımızdayız. E, bugün Ahmet Han dediğin gibi Ahmet Han arkadaşımızla birlikte onun staj yaptığı yeri bize gösterecek. Daha sonra da firma e, müdürü Numan Bey e, bizimle bir görüşme sağlayacak. E, bu şekilde devam edeceğiz e, webinarımıza. Yavaştan eğer hazırsa ve müsaitse Ahmet Han, hani sen önceden bir kendini tanıt. Baştan bir başla istersen, ona göre devam ederiz.
E, olur hocam. E, merhabalar öncelikle. E, ben makine birinci sınıf ikinci öğretim öğrencisi Ahmet Han Bıldırcın. E, yerinde uygulamamı Eskop Sanayi Sitesi'nde bulunan Asmaksan e, firm, mühendislik firmasına tamamlıyorum. E, sizlere bugün firmanın içinde bulunan makineleri, iş, e, yapılan işi ve parçaları anlatacağım. Şu anda bulunduğum atölyede şöyle otomatik e, testere makinesi var. Bize bu parçaları çıkartıyor. Makine tam otomatik şeklinde çalışmakta. Arkada yürüyen bir otomatik tezgahı bulunmakta. Parçayı kendiliğinden alıp kestikten sonra e, haznesine bu şekilde atıyor. Ayrıca silindirik ve konik bu şekilde de malzemeler çıkartmakta. Firmamızda ayrıyetten e, halat çekme ve halat e, rayı da diyebileceğimiz gibi bu şekilde de malzemeler üretmekteyiz. E şimdi bunların malzemelerini e, ana ham maddesini de içeride göstereceğim sizlere. E, burada bir kaynak tezgahımız var. Burada ayrıyetten e, yanındaki ilk gösterdiğim tam otomatikte buradan çıkan küçük malzemeler, e, şu arkada kalan küçük malzemeleri makinede işleyemeyeceğimiz için burada bir e, el testeremiz var. Bu tam otomatik şeklinde değil, bizlerin e, hakimiyetinde. Burada da ayrıyetten o kalan e, parçaları çöpe gitmesin diye burada kesiyoruz. Size şimdi yan atölyeyi göstereyim.
Ahmet Han, e, burada gösterdiğim parçalar e, yedek parça olarak mı, ne için, nereye üretiyorsunuz bu parçaları şu an? Orayı ben duymadım.
Hocam şöyle söyleyeyim, şöyle söyleyeyim ben size.
Bilmiyorum.
Ee, biz Almanya odaklı çalışıyoruz. Buradaki e, burada üretilen parçalar Almanya'ya gidiyor. Ee, Almanya'da e, lojistiği yapılıyor, öyle söyleyeyim ben size. Dışarıdan yine geliyor malzemeler. Dışarıdan gelip burada işleniyor. Şurada şöyle bir el matkapımız. Aynı şekilde burada da. E, az önce gösterdiğim sizlere bu şeyler e, halat çekme makineleri bunlardan çıkıyor. Burada yine el matkapımız var.
Bir de Ah- Ahmet Han, birazcık yavaş e, gösterebilir misin? Çok böyle görüntü kayıyor da.
Tabii. Şu anda iyi mi hocam görüntü?
Evet evet şu an iyiyim. Bu şekilde iyi olur.
Ee, bir dakika hocam. Şu arka tarafı göstereyim sizlere. Burada matkap ağızlarımız var. Aynı şekilde şu yan tarafta da rayba çekiyoruz. Şu anda ağzında tabii e, ucu yok. Burada bizim para makinemiz var. Burada şu anda ustamız da şeyi bağlıyor, e, parçayı bağlayacak. Ben size yan tarafı göstereyim. Kolay gelsin abi. Burada da ayrıyetten bir başka parça işleniyor. Şu şekilde gösterebilirim. Hocam burada kamalarımız var. Kama da diyebiliriz.
Burada şu şekilde e, bu transpalet veya daha farklı malzemelerin pimleri üretiliyor. Şurada halat gibi e, malzemelerin bağlantı kolları. Burada rekorlar var. Ayrıca bu halat e, halat gibi bağladığımız malzemelerin kolları, yayları dışarıdan alıyoruz tabii. Kolları üretiliyor. Aynı şekilde hocam burada da rekor. Çeşitli böyle farklı farklı pimlerimiz var.
Ee, peki Ahmet Han, hani onların yapım aşamalarını birazcık daha anlatabilir misin bize, hani gösterdiğin? Anladığım kadarıyla bir montaj kısmı yok sanırım orada. Hani parçaları üretiyorsunuz siz.
Yok hayır, bizlerde montaj, evet bizde montaj kısmı yok hocam. Ustamızın da gördüğünüz gibi yaptığı gibi. Biz burada sadece C N C tornada, e, mat, el matkaplarında, e, masaüstü matkaplarda sadece böyle parça imal ediliyor. Bizde el işçiliği yok. Yani şöyle el işçiliği yok hocam. Montaj yok bizde. Bizde sadece üretim var. Böyle parçaların üretimi var. Ee, başka sormak istediğiniz, yani şimdi yaptığım işin şöyle söyleyeyim, webinarı tam olarak nasıl bir kapsamlı yapacağımızı bilmediğimiz için e, biraz acemilik çekiyorum. Siz sorarsanız ben size anlatayım.
Tamam, o zaman hani sorusu olan varsa onu böyle alabiliriz yavaştan ya da ekstra başka göstermek istediği bir e, kısım var mı?
Tabii olabilir. Ben chat'e de bakabilirim, dinliyorum.
E, şu mesela parçaların üretim aşaması nasıl gerçekleşiyor? Herhangi orada şu an gösterebileceğin ne var, ne yok? Parça geldi size.
Şu an e, ya mesela şu anda parça
Bir üretim aşaması, bir sırası nedir?
mesela şu anda parça geldi. Ustamız şu an işliyor burada. Makineye bağladı. Bize dediğimiz gibi montaj kısmı yok hocam. Sadece bu şekilde e, parça üretiliyor.
E, şu an işlenen parça ne parçası peki?
Şu anda tam olarak işlenen parça. Ustamız işini bitirsin.
Daha hakim şekilde anlatır. Öyle söyleyeyim. Çünkü hocam bir çeşit yok, bir çok fazla yani e, elimizde bir elimizde ürettiğimiz e, bir çeşit değil, birçok çeşit demir kaması, e, halat yayı, halat yayla şu şekilde gösterdiğim gibi. Böyle birçok çeşit, böyle birçok çeşit e, malzeme çıkıyor bu, firm, bu firmada, öyle söyleyeyim ben sizlere.
Anladım. Bir sürü parça üretimi gerçekleşiyor.
Şu anda ürettiğimiz, evet. Şu anda tam olarak hangi e, ürünü işliyoruz abi? Ne işe yarıyor bu? Ne tam olarak peki? Peki. Şu teknik resmi şurada hocam. Üretilen malzemenin. Dediğim gibi sormak istedikleri arkadaşlarım veya hocam sizlerin varsa şu anda makinede çıkacak olan malzeme bu.
Bu bitmiş hali değil mi?
Evet, bu bitmiş hali.
O teknik resimde gördüğümüzün aslında sanırım olmuş hali.
Evet, burada da var. Onu da gösterebilirim.
Anladım. Ama nerelerde kullanılacağını, yani full Almanya'daki firmalara sanırım e, yolluyorsunuz bunları direkt.
Tabii.
Yani şöyle e, belli bir kalem skalanız var mı yoksa tamamen özel olarak istenilene göre mi üretiyorsunuz aslında onu sorayım.
Evet hocam, şu şekilde
Bir seri bir üretim mi var?
hocam, şöyle yok hocam, seri üretim şeklinde değil, e, tamamen isteğe bağlı. E, dediğim gibi mesela orada o ürünler var, burada daha farklı şekilde. Hemen kamerayı çevireyim ben sizlere. Bakın. Dediğim gibi delik yıkama veya ya oradaki şöyle söyleyeyim, e, mesela burada bir arada şu şekilde söyleyeyim bakın sizlere. Hatta şurada gösterebileceğim başka bir şey var. Bu egzoz manifoldlarının ağızları gibi bakın şöyle araçlarda bulunan. Şurada bunlara rayba çekilecek şu anda mesela. Şöyle dekor şeklinde. Bu tamamen hocam müşterinin e, ne istediğine bağlı şekilde. Yani seri bir üretim şeklinde değil, müşteriye odaklı şeklinde çalışıyor bu firmada. E, Anlatabileceğim size bir şekilde bir, yani tek bir malzeme yok, benim bir çok çeşit. Mesela şu an bu makinenin içinde de şu malzeme işleniyor. Bu da bunun içinden şuradan.
Anladım. Peki e, sadece böyle e, Olcay sormuş sanırım. Daha büyük parçaların üretim oluyor mu isteğe bağlı yoksa genelde böyle küçük parçalar üzerinde mi çalışıyorsunuz?
Ya yedek, genelde yedek parça tarzında e, veya böyle bağlantı ekipmanları olacak parçalar üretiyoruz. Hani e, araç parçası gibi değil. Mesela buranın ilk firmanın kuruluş amacı e, sanayi, e, maden araçlarındaki, maden firmalarındaki o maden kazı araçlarının yedek parçaları, işte rekoru, vidası, e, e, bağlantı ekipmanları, halat ekipmanları tarzında şeyler için e, kurulan bir firma aslında. Şu anda onların işte halat, e, e, bu transpalet veya onun daha büyüklerinin elektrikli transpalet diyebilirim. Onların halat sistemlerinin parçaları üretiliyor.
Anladım. Yani iş makinelerini aslında ufak e, parçalarına, yedek parçaların üretimini sağlıyorsunuz.
Tamamen müşteri odaklı, öyle söyleyeyim hocam sizlere.
E, biri şey, Necdet Hoca sanırım soruyor.
Evet.
E, C N C programları elle mi giriliyor yoksa C A M programları kullanılıyor mu demiş.
Hocam C A M programları kullanılıyor. Ee, C A M programını burada e, bilen bir ustamız var mesela. E, genelde onlar işliyor. E, ancak teknik resim dediğim gibi orada Almanya'daki e, pazarlamacımız veya işte oradan isteyen hangi hangi firma istiyorsa e, o gönderiyor. Yani e, üst, dediğim gibi isteğe bağlı. E, firma gönderiyor artık e, hangi parça istiyorsa biz ona göre imal ediyoruz.
E, tamam. E, Necdet Hoca sanırım cevabı oldu diye düşünüyorum. Başka bir sorusu olan var mı? Bu arada e, Ahmet Han bizimle e, görüşme yapacak kişi Numan Bey. E, müsait mi?
Evet.
Hani istersen sorulara geçerken o tarafa doğru da gidebilirsin.
Şöyle, tabii şöyle yapalım hocam. Ben yukarı çıkayım isterseniz. Yukarı çıkayım. E, ondan sonra ben görüntümü açayım sizlere.
Tamamdır, bekliyoruz biz. Evet, başka soruları olan varsa, hani chat'e yazarsa e, biz de buradan sorumuzu sorabiliriz. Arkadaşlar herhangi bir sorunuz var mı? Şimdi Numan Bey e, bizimle görüşme sağlayacak, firma müdürü. Belki onun anlatacaklarından sonra daha böyle bir şeyler şekillenir sizin de kafanızda.
Hocam şu anda e, Numan Bey'in yanındayım. E, sorunuz varsa veya arkadaşların, hocalarımın sorusu o sizlere iletecektir.
Tamamdır. Merhabalar.
Merhabalar hocam.
Merhabalar Numan Bey. Öncelikle teşekkür ediyoruz e, firmanızı bize açtığınız için, e, görüşmeyi kabul ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Sizlere sağ olun.
E, bize zaten Ahmet Han aşağıda gezdirdi biraz neler var neler yok diye. Siz de hani en azından kendi firmanızdan biraz ne iş yapıyorsunuz bahsederseniz e, biz de ona göre arkadaşlar soruları da şekillenir kafasında.
Tabii ki memnun olurum. Ee, biz iki bin dokuz yılında kurulduk. Ee, bizim üretim amacımız sadece Almanya'ya yedek parça yapmaktı. Ama asıl faaliyet alanımız madende çalışan özel araçlar. Maden taşıyan özel araç, işte e, ne bileyim kazımı yapan, e, madeni dışarıya çıkaran araçların yedek parçaları üzerine kuruldu firmamız. E, yaklaşık on üç yıldır e, bu sektörde devam ediyoruz. E, nasıl diyeyim? Son zamanlarda işlerin son zamanlarda işlerin biraz e, azalmasından dolayı dünya çapında biz de sadece o sektöre değil ama e, bütün sektörlere hitap edelim diye işte e, triko üzerine çalışan makinalar, kalite kontrol sektöründe çalışan makinalar, tarım aletlerinde çalışan makinaların yedek parçalarını yapmaya başladık. Ama asıl işimiz madende çalışan özel araçların ekipmanlarını yapıyoruz. Aynı zamanda hidrolik sektörüne de hitap eden parçalarımız var. İşte dört tane işleme merkezimiz, dört tane C N C tornamız olmak üzere sekiz tane bilgisayar kontrollü makinamız var. Bu şekilde Almanya'ya yedek parça yapmaya çalışıyoruz.
E, hala e, biri, ha, hala peki e, sadece Almanya odaklı mı çalışıyorsunuz yoksa hani yurt içi de var mı?
Yani biz yüzde doksan beş Almanya'ya çalışıyoruz hocam. Burada sadece işte arkadaşlarımız kıramayacağımız veya yapılamayan bir parça varsa, bize de uygunsa e, kıramayacağımız insanların parçalarını yapmaya çalışıyoruz. Yurt dışını tercih etmemizdeki en büyük sebep tabii ki ekonomik sebep. Ee, biraz daha e, kar marjları yüksek olduğu için e, bize de hitap ettiği için orayla çalışıyoruz.
Anladım.
E, programlarımız C A M sistemiyle yapılır. E, SolidCam kullanırız.
Vallahi benim diyeceğim bu kadar hocam.
<laughs>
Yani başka istediğiniz bir şeyler varsa.
E, genelde zaten dediğiniz gibi iş e, makinelerinin yedek par yani daha sonra ekipmanları sanırım daha ufak çaplı, Ahmet Han'ın gösterdiklerine göre biz öyle algıladık ama hani büyük değil de daha küçük çaplı ekipmanlar sanırım.
Gerçekten yani tezgahımızın ebatlarına uygun olan bazen büyük parçalarda yapıyoruz. Tabii tezgahlarımız işte altı yüz milimden büyük parçayı işleyecek tezgahımız yok bizim burada. Maksimum altı yüz milim boyunda işte üç yüz çapında bir parçayı işleyebiliyoruz. Müşterinin talebine göre. Arada sırada böyle büyük parçalarda yaptığımız oluyor.
Anladım. O zaman e, bir diğer e, katılımcı arkadaşların bir sorusu var mı diye ben sorayım. E, gelen soruları da size o şekilde yönlendiririm o zaman.
Peki hocam.
E, biri şey sormuş, e, bir de değil pardon, Necdet hocamız var bizim. Şu an mikrofonunu açamadığı için chat'e yazıyor. E, makine öğrencilerine mesajınız ne olur? Hani kendilerini piyasaya nasıl hazırlamalılar? E, ya da işte şu an e, Ahmet Han orada ne gibi bir gözlem yapıyorsunuz? Onu da öğrenebiliriz aslında. <laughs>
Bilmiyorum tabii ki Ahmet e, iyi bir öğrenci, e, gayretli. Gerçekten herkes e, bir kere bunun e, teorini ve pratiğini çok çok iyi öğrenmeleri gerekiyor ki Türkiye pazarında e, tutunabilsinler. Ki e, şu da bir gerçek, dünyada iş gücü en ucuz ülkelerden biri biz olduğumuz için e, bizim kalifiye elemana gerçekten çok ihtiyacımız var ama onun da bir o kadar sıkıntısını yaşıyoruz. Genelde öğrencilerimiz olsun, Ahmet için değil tabii, başka öğrencilerimiz, stajyerlerimiz vardı burada e, biz de bünyemizde çalışan. Bazıları böyle yani işi sevmeye, başka bir türlü meslekler edinip daha rahat para kazanmanın peşinde hayaller kuran insanlar da gördük. E, ama Ahmet gerçekten meraklı ve gayretli bir arkadaşımız. Böyle insanlar olursa tabii ki biz de dünya çapında bir yerlere geliriz diye düşünüyorum.
Anladım. Yani aslında teorik olarak da pratik olarak da e, donanım eksiği var aslında kalifiye elemanlarda sanırım.
Kesinlikle, yani bu hem ülke açısından hem e, okullarımız açısından hem de sanayimiz açısından gerçekten büyük eksiklik var.
E, hocamın da sanırım sorusuna biraz cevap oldu bizim sizin cevabınızda. E, başka diğerlerinden sorular var mı hocam dışında ya da hocamın başka sorusu var mı? Bir bakalım. Nedir ne değildir?
Şu an bir sorumuz gözükmüyor herhalde. Sanırım e, Ahmet Han zaten bütün her yeri gezdirdi bize sağ olsun. İki kısmı da. E, bayağı da bir parçayı da gösterdi. Biraz hızlı gösterdi ama biz orada yakaladık.
Parça üretiyoruz hocam.
Efendim sesiniz kesildi.
üç bin çeşit parça üretiyoruz şu anda.
Evet, zaten bayağı bir skala gösterdi. Hızlı hızlı da olsa gördük bazılarının işleniş şeklini vesaire de. Güzel oldu bizim için. O, o zaman herhangi bir soru yoksa ben tekrardan size çok teşekkür ediyorum. Ee, ben e, rica ederiz.
Teşekkür ederiz hocam. Bu olanaklar sağladığınız için.
E, bir de biri e, soru sordu bir öğrencimiz. Teknik resim kısmı diyor nasıl işleniyor? Direkt acaba hani müşteriden size mi geliyor yoksa siz mi?
Evet hocam, müşteriden bize gelir ee, ama çok teferruatlı işleme merkezlerinde işleyebileceğimiz bir parça değilse biz onu katı modele C A M programları yardımıyla katıya dönüştürüp o şekilde programını yapıyoruz ama yüzde doksan e, müşteriden gelir resimler.
Yani onlara özel olarak üretim zaten yapıldığı için.
Tabii ki, tabii ki.
Anladım. E ben bir şey bir merak ediyorum da hani iş makinalarında hani bir standart yok mu? Hani yoksa her makine için farklı mı oluyor? İş makinelerini hiç çok bilmediğim için böyle bir soru takıldı.
Farklı hocam, şöyle diyeyim, bizim Türkiye'de kullanılan bildiğimiz işte forklifttir, grader'dir, işte kepçedir tarzı makinalara benzer makinalar bu madende çalışanlar ama e, özellikleri çok farklı, güçleri çok farklı. Mesela bizdekiler nasıl e, ramorkuna bir maden koyarsın ve toprak koyarsın, böyle kalkar arkaya doğru döker. Bu madenlerde çalışan ister sağa dökmesi istiyorsa o tarafa kalkar, ister sola döker. Yani çok fonksiyonlu makinalar yapıyorlar. Bant sistemleri ve dört yüz tonu kaldıracak araçlar yapıyorlar. Yani Türkiye'de görülmüş bir araç yok.
O yüzden de anladım.
Yani şu anda ben Türkiye'de orada yapılan bir aracı görmedim diyebilirim.
Anladım. Hani çünkü dediniz ya müşterinin özel geliyor diye. Hani bunun bir seri e, acaba parçanın bir serisi yok. Direkt hani her seferinde aslında isteğe göre.
Hayır hocam. İsteğe göre genelde Sibirya'da maden olduğu için Rusya'ya çok araç yapıyorlar ve özel araçlar yapıyorlar. Ee, genelde e, sipariş üzerine çalışan bir firma, çalıştığımız firma. Yani standart bir araçları yok.
Anladım. Anladım. Tamam. Hani o benim kafama şey takılmıştı, merak etmiştim.
Yok hocam, isteğe özel yani siz nasıl bir şey istiyorsanız insan oradaki mühendisler tasarlayıp gönderiyor.
Geri gelmişti.
Biz de parçalarını yapıp gönderiyoruz.
Anladım. Tamamdır o zaman. Ben de sorumun cevabını aldım. Çok teşekkür ediyorum tekrardan size ve firmanıza.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ee, başka benim diyecek bir şeyim yok.
Sağ olun.
Ahmet Han'la artık devam edebiliriz herhalde.
Tamam hocam, teşekkürler.
Hocam varsa bana sorabileceğiniz başka bir şey veya gösterebileceğim başka bir şey.
Ee, sanırım hani e, şu anlık benim bir sorum yok. Hani Numan Bey de çok güzel cevapladı bizim sorularımızı. Bayağı detaylı.
Bu yukarıdan görünüş şekli hocam. E, ayrıca ben size az önce, e, burası üç atölyeden oluşuyor. Ayrıca ben size az önce e, test, otomatik testere makinesiyle birlikte e, el testeresi bir de kaynak tezgahını göstermiştim. E, üç farklı e, atölyeden ulaş, e, oluşuyor. E, siz az önce ustalarımız parça işlemişti. Onları göstermiştim ben sizlere. E, orası ikincisi, az önce yukarıdan çektiğim birinci atölye, bir de testerenin olduğu üçüncü atölyemiz var. E, testerenin orada e, işlenmemiş işte e, demirlerimiz, ürünlerimiz var. E, varsa arkadaşlarım başka soruları?
Ee, bir tek şeyi sormuşlardı sanırım. C N C'de vardiyalı çalışma oluyor mu diye sormuşlar.
Yok. E, tek var diye.
Anladım. Teşekkürler. Bu arada e, zaten e, toplantının da bitmesine bir beş altı dakika kaldı. E, Necdet Hoca da e, Serkan Hocalar da e, çok teşekkür ediyorlar. Şu an e, bağlanamıyorlar çünkü sesli olarak, görüntülü olarak iletmemi istediler. O yüzden biz sana da firmaya da tekrardan bir teşekkür yapalım.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Toplantımız burada sona erdi. Katılımcılara da çok teşekkür ederiz. E, geldiğiniz için vakit ayırdınız siz de. E, dediğim gibi e, burada bitiriyoruz. Bugünkü webinar gezimiz de burada bitti.